Manisa'da gece boyunca yağış ve şiddetli fırtına etkili oldu. Manisa Büyükşehir Belediyesi ve MASKİ Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de yağış ve şiddetli fırtınanın ardından meydana gelebilecek olumsuz durumlara karşı gece boyunca tam kadro mesai yaptı. Rüzgar hızının saatte ortalama yetmiş kilometreye yaklaştığı fırtınanın ardından şehrin birçok noktasında binaların çatısı uçtu, ağaçlar devrildi. Teyakkuz halinde olan Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler şehrin dört bir yanında meydana gelen hasar ve sorunlara hızla müdahale etti. MASKİ Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de gece boyunca görev başındaydı. Ekipler taşkın tehlikesinin önüne geçmek amacıyla yağmur suyu ızgaralarını açtı. Ana kanalizasyon hattındaki tıkanıklıklara anında müdahale etti. Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanı Gürhan İnal, Kent Estetiği Dairesi Başkanı Hakan Göktaş ve MASKİ Genel Müdürlüğü Kanalizasyon Dairesi Başkanı Mümin Deniz çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Manisa genelinde kırk altı olay meydana geldi. Manisa merkezde otuz altı olay meydana geldi. Bunların on ikisi çatı uçmasıydı, yedisi ağaç devrimi ve trafo yangınları, tellerin birbirine vurulmasıyla oluşan kıvılcımlar meydana geldi. Gerekli önlemleri aldık. İlk önce İtfaiye Daire Başkanlığımız olaylara hızlıca müdahale olarak reaksiyonu hızlı vererek diğer daire başkanlıkla Yol Onarım Şube, Fen İşleri Dairesi Başkanı, Kent Enstitüsü Daire Başkanlığı ile hızlıca bütün ekipler, e, olay yerine vararak ağaç olsun hemen yollardan, ana yollardan kaldırdık. Çatıları gerekli tedbirlerini alarak, e, başkalarına zarar vermeyecek şekilde kaldırdık, tedbirlerimizi aldık.
Şu ana kadar yaklaşık iki yüz kırk beşe yakın ağacımız görmüş olduğunuz gibi devrildi. Büyükşehir Belediye'mizin sorumluluk alanında otuz yedi başvuru aldık ve bu başvuruları hala değerlendirmeye devam etmekteyiz. E, çeşitli çatılar uçtu. E, sanayi camimizin minaresi yıkıldı. Bizi sevindiren çok şükür ki, e, can kaybının ya da yaralının olmayışı.
Gerek e, logarların taşması, gerekse yağmur ızgaralarının pislik nedeniyle tıkanmasından mütevellit meydana gelen bu sıkıntılara, mağduriyetlere vatandaşlarımız tarafından da gelen yoğun şikayet üzerine e, sekiz civarında ekibimiz e, olaylara müdahale etmektedir. Kanal ekiplerimiz. Aynı zamanda da dört adet e, yaya ekibimiz mevcut olup bu ekiplerimiz de yine yağmur ızgaralarının temizliğinde çalışmaktalar. E, vatandaşımızın mağduriyetlerini gidermeye çalışıyoruz.